Merhaba çocuklar. Hadi hep birlikte sayıları öğrenelim. 1, 1 elma, 1 araba, 2, 1, 2, 2 ağaç, 1, 2, 2 uçak, 3, 1, 2, 3, 3 balon, 1, 2, 3, 3 arı, 4, 1, 2, 3, 4, 4 oyuncak ayı, 1, 2, 3, 4, 4 kitap, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 5 çorap, 1, 2, 3, 4, 5, 5 çilek, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 şapka, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 ördek, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 balık, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 çanta, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 kedi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 armut, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 papatya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 kurbağa, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 havuç, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 dondurma. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.